Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili Genç Yuva TV izleyicileri ve dinleyicileri, hepiniz Aile İlmihali programımızın bu dersine hoş geldiniz. Aile İlmihali programımızda en başından beri aile kavramını tanımladık. Kur'an-ı Kerim'de aile dedik, hadislerde aile dedik. Peygamber Efendimizin aile hayatına baktık. Sonrasında aile kurumunun en başından itibaren iki kişinin tanışması, nişanlılık aşaması, evlilik, boşanma, sonra aile hayatını nasıl sağlıklı bir şekilde sürdürecekleri, çocuk yetiştirme, hepsiyle ilgili meselelerden bahsettik. En son kadın ve erkeğin ayrı ayrı tesettürü, cihadı nasıl olmalı, birbirine hangi noktalarda benzeyebilirler, benzeyemezler, bunlarla ilgili günümüz fitneleri nelerdir bilhassa bunlardan bahsettik. Bugünümüzde de, bugünkü dersimizde de inşallah normalleşen bazı haramlardan bahsetmek istiyorum. Bilhassa tesettür konusunu ve kadınlaşan erkekler, erkekleşen kadınlar konusunu işledikten sonra normalleşen iki haram var ki toplumumuzda. Yani artık insanların ya mecbur işte çağımızda artık hani bunlara mazur görüyoruz. Yani günah olduğunu biliyoruz ama dan öteye, bir adım öteye geçilip, çünkü haramda ısrarda küfre giden bir yol vardır esasen artık. Baktı, Peygamber Efendimizin hadisidir bu. Yaşaya yaşaya bunu kanıksaya kanıksaya artık insanlar zina ve faizin bazı kısımlarına, bazen de topyekün hepsine helal der hale geldiler. Bunu kendini Müslüman olarak tanımlayan insanların hayatında bile görmeye başlıyoruz. O zaman bugünkü dersimizde normalleşen haramlar, zina ve faiz konusunu ele alalım istiyoruz. Burada işin zaten zina konusuyla ilgili boşanma hukuku ya da işte aile hukuku konusunu işliyorken de, tesettür konu ahkamını işliyorken de pek çok meseleyi dile getirmiştik. Burada kısaca tanımlarını yapalım. Faize de alışveriş hukukuna, borçlar hukukuna çok girmeden tanımını yapıp aslında Rabbimizin bizi neyle ikaz ettiğini, o tedrici bir şekilde haramlık nasıl belirlenmiş, kişi bunu hayatında nasıl uygulamalı, biraz bunlardan bahsederek inşallah aslında bu normalleşmeyi terse çevirmek, haramın haram olduğunu kabul ederek hayata devam etme gerekliliğinden bahsedeceğiz. Önce zina ve faizin tanımlarını bir yapalım. Önce zinayı yapalım ve hakkındaki ayetleri zikredelim. Sonrasında da faizin tanımını yapıp hakkındaki ayetleri zikredelim inşallah. Önce şunu söylemekte fayda var. Bir kelime, kavram üzerine konuşacağımız zaman esasen Evet, sözlük anlamını bilmek gerekli, terim anlamını bilmek gerekli ve delillendirmeye muhakkak ki ayet-i kerimeden başlamak gerekli. Yani Kur'an-ı Kerim'den başlamalı. Neden? Rabbimiz bu konu hakkında bize ne buyurmuş? Yani o bize bir çıkış noktası verecektir. Bir bakış açısı kazandıracaktır. Yeri geldiğinde her okuyuşta farklı bakış açısı da kazandırabilir. Ama muhakkak ki insan fıtratında yanlışa meyilli olan noktaya dikkat çekilecek, oradan uyarılacak, bunun nasıl düzeltileceği, tövbe kapısına nasıl ulaşılacağı muhakkak ki gösterilecektir. O zaman ayet-i kerimelerle başlayalım. Bunu bir metot gibi de esasen kullanmak gerekli. Önce ayet-i kerimelerle başlayacağız. Zina ne demektir? En genel tanımı olarak meşru olmayan cinsel ilişki, yani evlilik bağı olmaksızın cinsel bir ilişki kurulması. Demiştik ki uzuvların farklı farklı zinası vardır. Gözün zinası bakmaktır demiştik. Dilin zinası haram sözler konuşmak ya da haram olan insanla haddi aşacak şekilde konuşmaktır demiştik. Elin zinası dokunmaktır demiştik. En son noktada had cezası uygulanması gerekecek noktaysa artık meşru olmayan bir cinsel ilişki kurmak, yani evlilik akti olmaksızın cinsel ilişki kurma hali. Bu had cezası kısmı. Kur'an-ı Kerim ayetlerine baktığımız zaman zina ile ilgili tesettür konusunda zaten işlemiştik. Gözünü harama bakmaktan korusunlar, zinaya yaklaşmayınız ifadesi vardır demiştik. Bu önemli. O zaman yine aslında bir tedricilik söz konusu. Yani önce gözümüzü koruyacağız, o bakışı koruyacağız ki şeytanın tabiri caizse bizi o harama düşürebileceği kapıyı direkt kapatmış olalım. O yolu kesmiş olalım. Gözün sonrasında çünkü maalesef ki devamı çok daha fazla gelebilmekte. Artık onu görmek normalleştiği zaman kanıksama işte maalesef ki başlıyor ve zinanın haram olduğu algısı burada yıkılıyor. Çünkü toplumumuzda baktığımız zaman artık bir kızla bir erkeğin sokakta el ele dolaşması, nikah akdi olmadığını bildiğimiz halde ya da bilhassa sosyal medyada bunu çok görebiliyoruz. Tesettürlü bir kız daha nişanlılık evresinde aralarında nikah bağı olmayan bir erkekle çok rahat sarılabiliyor, tokalaşabiliyor, el ele tutuşabiliyor, birlikte bir yerlere, şehir dışına gezmelere gidilebiliyor. Bu çok çok sapkın bir hal. Yani bunu İslami anlamda hiçbir iddiası olmayan, kendini Müslüman olarak tanımlamayan insanların yapması bile muhakkak ki bir yerde duygusal manada bir sıkıntıya sebep olacaktır. Bunu bir de İslam ahkamına uygun yaşadığını iddia eden insanların yapması, Müslüman adı altında bunu yapıyor olması, bu çok daha büyük bir fitne. O yüzden ayet-i kerimelerle bir inşallah konuyu ele alalım.
En'am suresi 151, 152 ve 153. ayet-i kerimelerde görüyoruz zina konusunu. Rabbimiz ne buyurmuş? Önce inşallah onu bir zikredelim. De ki geliniz size Rabbinizin haram ettiği şeyi ben okuyayım. Burada 10 emir diye bildiğimiz emirleri göreceğiz. Ona hiçbir şeyi ortak, denk tutmayın. 1. Ana babaya iyilik edin. 2. Fakir düşmek korkusuyla, yani fakir düşmek korkusu sebebiyle çocuklarınızı öldürmeyin. Biz sizin de onların da rızkını veririz. Bu üç temel şey: Allah'a şirk koşmayın, anneye babaya iyilik edin, fakir düşmek kaygısıyla çocuklarınızı öldürmeyin. Devam ediyoruz. Biz sizin rızkınızı veririz dedi. Yani rızkın teminatçısı Allah-u Teala'dır şüphesiz ki. Allah vaadinden de dönmeyecektir. Zinanın ve her türlü kötülüğün açığına da gizlisine de yaklaşmayın. Ayet-i kerimede tam metin bu şekilde geçiyor. Yani zinanın ve her türlü kötülüğün, fuhşiyatın açığına da gizlisine de. Yani insanlara aşikar olanına da yaklaşmayın ki günümüzde artık bu noktaya gelmiş durumdayız. Yaklaşmak ne kelime? Gizlisine de yaklaşmayın buyruluyor. Allah'ın haram ettiği canı hukukça geçerli sayılan bir hak oldukça öldürmeyin, olmadıkça öldürmeyin. İşte Allah düşünesiniz, aklınızı kullanasınız diye size bunları emretti. Ve buradan sonra ayet-i kerime devam ediyor. 151, 152 ve 153. ayet-i kerimelerde yetim malından bahsediliyor. 153. ayet-i kerimeye geldiğimizde işte bu İslam dosdoğru yolumdur. O halde ona uyun. Başka yollara uymayın ki bunlar sizi Allah'ın yolundan ayırmasın. İşte Allah emirlerine uygun yaşayıp kötülüklerden sakınasınız diye size bunları emretti. Yani bu emirler bizim Rabbin rızasına uygun bir hayat yaşayabilmemiz için ve bu anlamda Rabbimiz uyarıyor da sakın ha bu emirler dışına çıkmayın. Bu emirlerin dışına çıkacak, sizi kandıracak yollara da meyletmeyin. Yani zina yapmayın, zina etmeyiniz buyurulmuyor ayet-i kerimede. Zinaya, açık ya da gizli o fuhşiyata yaklaşmayın buyruluyor. Çünkü ona yaklaşıldığı andan itibaren oradan geri dönülmesi çok zor. Nefisle o anlamda baş etmek çok zor. Bu şey gibi düşünelim, hani tesettür meselesine de konuşmuştuk. Bir çocuk ergenlik çağına yani bir kız çocuğu örtünmesi gerekecek çağa geldiğinde bir gün öncesinde denize eğer mayo ile bikiniyle girdiyse bir gün sonra haşamayla girmesi beklenemez. Bir gün önce her türlü açık kıyafeti giymesiyle ilgili hiçbir sınırı yokken çocuğun bir gün sonra ergenliğe girdiği anda Bir anda baştan aşağı püre örtü olması beklenemez. Ya da çamurun içerisinde, balçığın içerisinde olan insanın oradan püripak tertemiz çıkması beklenemez. Öyleyse mümkün olduğunca bundan korunmak gerekli. Tövbe kapısı her zaman için açıktır. Fakat Kur'an-ı Kerim ayetinde zinaya yaklaşmayınız buyuruluyor. Peki Peygamber Efendimizin hadislerine baktığımız zaman neler görüyoruz? Bir erkeğin bir kadınla, ya haram olan bir kadınla yan yana bir odada kalması, baş başa kalması zinaya kapı aralar buyuruluyor. Başka kadın ve erkeğin bedensel manada haram olan kadın ve erkeğin birbirine bedensel olarak omzunun değmesi, elinin değmesi, bu şeytanın bu harama, zinaya kapı aralayacağını, yani oradan bir vesveseye sebep olacağını bildiriyor. Ki bunlar haram kılınmıştır. Yani o yüzden tokalaşmak dediğimiz şey, işte elin zinası dediğimiz temas, kendisine haram olan bir kadına temas etmesi artık çok normal. Hatta bilhassa tesettürlü genç kızlar ya da hanımlar bunu yapmadığı zaman bir de kötü görülüyorlar. Bundan dolayı ne demek canım, yani hani bir sosyal hayatın içerisinde bu gayet doğaldır. Bunda herhangi cinsel başka bir şey aranmamalı. Sizin işte kalbiniz fesat falan gibi. Hayır. Allah'ın haramları, helalleri bellidir. Meşru nikah akdi içerisinde olmayan ya da mahremi olmayan bir insana bir kadın da bir erkek de temas edemez karşı cinse. Bu haktır. Yani bu kişinin kendi hakkı içinde, karşıdaki kişinin hakkı hukuku içinde koruması gereken sınırlarıdır. Eğer bunlar aşılırsa işte tabiri caizse oradan sökülmeye başlıyor. Bir kere düğme yanlış iliklendiğinde aşağı kadar yanlış ilikleniyor. Allah'ın haramı helali belliyken burada haddi aştığımızda maalesef ki çok daha büyük yanlışlara meyil olabiliyor. Günümüzde dünyada yapılan araştırmalarda görüyoruz ki bu sadece İslam toplumlarında yapılan bir araştırma değil. Yani hani Müslüman toplumların içerisinde olmayabilir tabii ki ama ilk cinsel deneyimle ilgili tecrübe yaşı bazı ülkelerde 9-10'a kadar inmiş durumda. Şimdi baktığımız zaman bu çok büyük bir fitne. Yani zina dediğimiz had cezası gerektiriyor bir Müslüman için. O ameli işlerse, o haramı işlerse had cezası gerekiyor. Yani bedenine artık bir ceza uygulanacak dediğimiz cezaya 9-10 yaş, çocuk yaş dediğimiz yaşta artık çocuklar meyledebiliyor. Bu harama, bu yanlışa düşebiliyor. Bunun dini perspektif dışında psikolojik olarak, fiziksel gelişim olarak inanılmaz ama inanılmaz kötü yönleri de var, yanları da var. Baktığımız zaman Yani bu sağlık açısından da psikolojik gelişim açısından da çok daha büyük bir bela iken İslam açısından bu haramdır dediğimizde sanki işte çağ dışı davranıyormuşuz gibi bir algıyla hareket ediliyor. Faize geldiğimiz zaman ne görüyoruz? Kur'an-ı Kerim ayetlerinde, ayetleri burada ismen zikretmiş olan faiz ayetleri çokça uzunca ayetlerdir çünkü. Bakara suresi 275. ayet-i kerimeden başlıyor. Orada 3-4 ayetlik bir pasajla devam ediyor. Nisa suresi 160. ayet-i kerime ve Ali İmran'da 130. ayet-i kerimede görüyoruz ki bu ayet-i kerimede Kur'an-ı Kerim'de daha çok borç faizi üzerinde duruluyor. Ne demek bu? Faiz konusunda tanımı yapalım. Estağfurullah, önce onu bir yapalım. Faiz ne demekti? Faiz borç işlemlerinde ve veya alışverişte karşılığı bulunmayan hakiki veya hükmü fazlalık. Bu illa parayla olmak zorunda değil. İlla borç verilmiş bir şeyin üstüne ben sana 20 lira vereyim sen bana onu 25 olarak ver değil. Bu alışveriş hukukunda da olabilir. Parayla olmak zorunda değil, altın değerli bir madenle olabilir. Onun dışında sadece bir gıda malzemesiyle de olabilir. Baktığımız zaman misli misliyle olması gerekli. Kazanç nasıl elde edilecek? Helal dairede yapılan alışverişte muhakkak ki kazanç elde edilir. Faiz işin hukuki, yani hakiki ya da hükmü, yani sözel olarak da olabilir ya da direkt orada miktar olarak da olabilir. Fazlalık belirlenmesi, bunun baştan belirlenmesi. Peki faiz yoluyla mal çoğaltmak ne demektir? Yani çoğalır mı bir mal? Baktığımız zaman ben birisine 20 bin lira günümüz şeyine diyelim 20 bin lira verdim. Sen bana bunu 2 ay sonra 25 bin olarak ver dedim. Tamam, doğru. 20 binim vardı. 2 ay sonra 25 bin olacak. Malın fazlalaştı mı? Gelin Peygamber Efendimizin hadisine bakalım. Bu konuda ne buyurmuş? Faiz yoluyla mal çoğaltan kimse yoktur ki sonunda malı azalmasın. Yani orada görünür manada bir artış olmuş olabilir. Rakamsal değer olarak artmış olabilir. Fakat asla ve asla faiz malı arttırmaz. Ayet-i kerimede de Rabbimiz buyuruyor ki zaten faiz malı mahveder. Yani faiz malı çarçur eder, harap eder, mahveder. Sadaka vermek, zekat vermekse malı çoğaltır. Şimdi zekat vermek kendi malından bir başkasına vermek. Faiz de bir başkasının malından almak. İşte buradaki hak dengesi çiğnendiği anda Faizle birlikte ne olmuş oluyor? Ailelerin içerisinde zina ile çiğnenen o hak hukuk, faizle birlikte iş hukukunun, boğazdan geçecek gıdanın, eve girecek nafakanın da o bütün hukuku çiğnenmiş oluyor. Oradaki sınır Rabbin belirlediği sınır üzerinden gözetilmiyor. Böyle olduğu zaman da işte erkeğin daha fazla para kazanma hırsı, kadının daha fazla para kazanma ya da harcama hırsı ya da erkeğin yine harcama hırsı, doyumsuz yetişen bir nesil, yetmeyen bir para, sürekli tüketim, üretimden uzaklaşmış bir nesil ve faizi artık helal görmeye başlıyor. Çünkü günümüzde pek çok kişiyle konuştuğumuz zaman, ticaret erbabı pek çok kişiyle konuştuğumuz zaman artık insanlar bir mal sahibi olmak istiyorsa, bir iş yapmak istiyorsa faiz kullanmak zorunda. Şimdi mecburiyetten bir bankanın altında parasını getir götür yapmak, hesaba koymanın haricinde oradan faizli bir para almak ya da vermek haline giriyor. Bununla ilgili mesele şöyle önemli. Faizi sadece almak değil, ödemek de haramdır. Peygamber Efendimizin hadislerine de Kur'an-ı Kerim ayetlerine daha çok borç faizini görüyoruz. İki tür faiz diyebiliriz. Peygamber Efendimizin hadislerine de daha çok alışveriş faizi dediğimiz, yani alacak verecek içerisinde koyulan faizi. Vade farkı dediğimiz, yani vadeli satış yapmak dediğimiz şey değil, bir faiz belirleyerek bugün işte krediler, bankalardan kredi çekilmesiyle yapılan alışverişler olabilir. Bunları düşünebiliriz. Bunlarla birlikte yapılan faizden bahsediyoruz. Bunlar daha çok hadis-i şeriflerde değinmiş. Dediğim gibi yani burada iş hukuku, ticaret hukukuna değinmeyeceğimiz için faize böyle çok detaylı değinmiyorum. Ama bu da aileyi, toplumu ve ferdi tabii ki ifsada uğratan bir durumdur. Ayet-i kerimelerle ve hadislerle zaten bu belli edilmiştir. Peygamber Efendimizin faizle ilgili çoğunlukla erkeğin, hani nafakadan yükümlü olan olduğu için çoğunlukla erkeğin düştüğü bir haram olduğundan faiz, erkeğin öyle tiksineceği bir şekilde aslında faizin haramlığını dile getirmiş, öyle bir teşbih yapmıştır ki Peygamber Efendimiz, bir erkek bunu duymasına rağmen faize meylediyorsa dönüp gerçekten imanını sorgulaması gerekli. Bu faizin ne olduğunu öncelikle bilmesi lazım. Eğer faizse ondan yani tırım tırım kaçması gerekli, uzak durması gerekli. Eğer faiz şüphesi varsa yine uzak durması gerekli. Çünkü şüpheliden de sakınmak gerekli.
Eğer faiz yoksa o ticarete girebileceğini, Allah'ın helalleri haramları dahilinde o ticarete girebileceğini bilmeli. Bunun dışında faizi helal görmeye başladığımız zaman aslında hem bireysel manadaki kazancımıza hem ekonomiye, yani toplumun ekonomisine, çalıştığımız o bu iş dalındaki ekonomiye, piyasaya, hepsine birden aslında zarar vermiş oluyoruz. Bu çığ gibi büyüyerek devam ediyor. Sonrasında tüketime alışmış, üretimden bir haber, sadece parayı parayla çoğaltmaya çalışan, oturduğu yerden para kazanmaya çalışan bir toplum, kadın ya da erkek fark etmiyor, bir toplum haline dönüşüyoruz. İşte bu da demiştik ya, münafıkların iş başına geçtiğinde ilk yapacağı şey, yani bir şekilde güç elde ettiğinde ilk yapacağı şey gıdayı, yani tarımı, ziraati ve nesli ifsad etmektir, fesada uğratmaktır. Yapılan şey tam olarak bu. Zina ile birlikte aslında nesil ifsada uğruyor. Faizle birlikte tarım ya da gıda, ne diyorsanız, ticaret, kazanım, maddi anlamdaki bütün o kazanç fesada uğramış oluyor. Böyle olduğu zaman o aileden bereket beklemek, o ailenin huzuru var etmek için, temin etmek için çalışmasını beklemek asla ve asla mümkün olmuyor. O yüzden bir kişi eğer sürekli hastalıklarla boğuşuyorsa, eğer ailesinde psikolojik hastalıklarla bilhassa, eğer ailesinde bir türlü aşamadığı sorunları varsa, şüphesiz ki zenginlik Rabbin vereceği bir nimettir. Rızık teminattır. Ama zenginlik bir nimettir. Herkese verilmeyebilir. Ama maddi anlamda rızkın darlığını da hissediyorsa dönüp ibadetlerine bakmalı, dönüp helal haramlarla ilgili sınırları koruyup korumadığına bakmalı. Aile huzurunda bir sorun yaşıyorsa da muhakkak ki erkeğin kazandığı, getirdiği o paraya, nafakaya bakmalı. Eğer oraya haram bulaşacak olursa gerçekten ailede, çolukta, çocukta, eşte, eşler arasındaki ilişkide, o huzurda muhakkak ki bir yerde patlak verebiliyor. Böyle gördüğümüzde normalleşen zina ve faiz dediğimiz, ki söylediğimizde zina da haramdır, faiz de haramdır, her Müslümanım diyen insan çok rahat söyleyebilecekken artık bunun normalleştiğini görüyoruz. Aileyi ve toplumu da nasıl ifsad ettiğini görüyoruz. Malın ve yani malın bereketini götürmekte, rızkı da azaltmakta faiz. Zina ise nesli ifsad etmekte, kişinin duygusal olarak, ahlaki olarak çöküntüye girmesine sebep olmakta. Rabbim bizleri bu maalesef ki toplumda normalleşmeye doğru gitmiş olan zina ve faiz belasından muhafaza eylesin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.